Ay, tıkandım birden. Yutkunamadım. Herkese merhaba, selamun aleyküm. Bugün cumartesi. Pazara gideceğim. Sormayın, o pazara gidince çok yorucu oluyor gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Pazara niye gideceğim? Ben pazara gezmeye, alışverişe gitmiyorum. Tabii alışverişimi de yapıyorum ama pazara ben biliyorsunuz dediğim gibi karton ve plastiklerimi toplamaya gideceğim. Akşamleyin 5'ten sonra ama biz 5'e kadar işlerimiz var. Ondan sonra Ufuk, saat kaçta sen gideceksin okula?
5.30'da kurs başlıyor.
5.30'da kurs başlıyormuş Ufuk'un. Bir saat falan sürecek. O gelene kadar ben biraz toplarım. Eğer çekersem yani bir cumartesi pazarını baştan sona size çekmeye çalışacağım. Bakın burada kim bekliyor? Sincap bekliyor. Çeksene Ufuk.
Vazgeçsin.
Dur ben de
Dur kızım, babası çeksin. Ne bekliyorsun Enes burada sen?
Sincap'ı.
Hayır oğlum, ne Sincap sensin.
Sincap.
Herkese merhaba de bakayım.
Merhaba.
O balığı bekliyor ablaları.
Enes ayağının izi çıkmış bak. Senin ayağın ıslak mı?
Evet.
Çok tatlı. Tamam, hadi gidiyoruz.
Enes Bey'e şimdi fırında balık yapacağım ben. Balık aldım. Balık istedi. Sarımsaklarımız. Ufuk Bey sen nasılsın? İyi misin?
Moralim bozuk.
Neden?
Okullu oldum.
<laughs> Okullu oldum. Şimdi hep Ufuk kızına der ki hele bir dur, bir sonuçlar ne gelecek der. Bakayım bir gelsin der. Hani okul bitimine yakın. Hep o zaman görüşeceğiz falan der. Hırslandırır yani onu. Biliyor sonunda güzel şey gelecek de. Şimdi Aslı babasına diyor ki Hiranur, baba eğer bu sınavı bir geçme diyor. Şimdi Ufuk SRC alıyor. İkinci ehliyetini alıyor. İkinci ehliyete gönderdim ben Ufuk'u. O ses ne?
Kapı ceyran yapıyor.
Dur bakayım neymiş. Hava şey bir durumda. Şöyle söyleyeyim size. Çok sıcak ama hafif esiyor. Bu şekilde. Şimdi ilk önce İlk önce balıklarımızı bu şekilde koyuyoruz. Ben marketten aldım. Kılçığı yok. Enes ister de biz almaz mıyız? Yağın şimdi dolduramam ya. Biraz da yağ koyduk. Yeter ya ona. Yarım kilo burada balık var. Bu limon suyu değil mi? Biraz da limon suyu sıkalım buna. Evet.
Şimdi muhabbet limon suyu sıkmanın anlamı ne?
Değil mi?
Evet.
Biraz karabiber. Biraz kırmızı pul biber. Ben hiç kaşık kullanmam, size öyle söyleyeyim. Bu şekilde bunu. Ben çocuklarımın yemeklerini falan... Beni çekiyor musun Ufuk? Bak sallamadan ve güzel çek. Çocuklarımın yemeklerini hazırlamadan asla bir yere gitmem. Her şeylerini, meyvelerine kadar köşeye koyar hazırlarım. Onların bir saati vardır. O şekilde. Şimdi biraz önce kahvaltılarını yaptılar. Ben saçımı boyayacaktım. Geç kalıyorum. Artık sonra boyarım. Kusura bakmayın, ben sosyetleşemem. Eğer böyle yapmazsam bu yemek olmaz. Üstüme geliyor sandım. Evet, pazara gidiyorum. Yağ az mı oldu bir tane? Heh. Biraz da üzerine şey koyayım mı? Tereyağı. Hoş olur ara ara böyle kızarınca.
O şey Emir.
Şöyle halka halka soğanları doğrayalım. Unutursun, unutursun. Bir gün sen beni unutursun. Elbet sen de unutursun. Şarkının gerisini unuttum. Unuttum ama. Nasıl Ufuk? Nasıldı aşkım?
Bilmem.
Ama unutuverdim. Ufuk, benim iki sarımsağım vardı. La benim iki sarımsak vardı. Aman birini attım ben çöpe yanlışlıkla herhalde. Değil mi? Evet, herhalde attım. Neyse, bir tane daha yapayım mı?
Yok değil ya. Babu. Bak.
Şarkının gerisini unuttum. Şey, türkünün gerisini unuttum. Kafam karıştı. Aslı!
Bir şey sıkmayın.
Lütfen. 2 dakika şu bardaklarımı falan da yıkarım. Burası pişene kadar. Çayımızı da içmedik Ufuk, biliyorsun değil mi?
Nasıl içelim?
Sıcak çay zaten şimdi kaldı. Şarkıyı, türküyü unuttum ya. Vallahi ben çok unutkanım ya. Vallahi bir kağıda bir deftere yazmam lazım. Bu şekilde. Getir göster. Çocuklarımın yemeği hazır. Böyle kılçıksız bir şey yani yiyebilirler. Alınmış marketten aldım. Balığı uyguna geldi biliyor musun? Yarım kilosunu 16,5'a aldım. A101'de benim indirimim vardı. İsmini de söylüyor. Ne yapayım? Çok az bir şey de tereyağı koyacağım canım. Az bir şey. Tamam. Ters tutmayınız parfümleri. Şöyle biraz daha.
Ben oraya koyduydum.
He?
Yan tarafıma koyduydum.
Ne?
Ya.
Yok, onu koymayacağım. Bu da bahçemin maydanozu, nanesi. Bak şarkıyı bak yazmıştım. Dur bakalım. Bir gün olur sen de beni, bir gün olur sen de beni unutursun, unutursun. Zaten kalmışam yalnız. Sen de bir gün unutursun, unutursun, unutursun. Bir gün sen de unutursun. Elbet sen de kurtulursun. Ah zalim bir gün sen de beni unutursun. Irmak'cığım kısa kısa küçük küçük, vallahi boğazım hala düzeldi ama Allah nasip ederse bakalım bu birkaç gün ne olacak. Gerçekten 4-5 tane canlı yayınımda türkü söyleyeceğim ama 4 veya 5 gerisinde canlı yayında kendimi tanıtmam lazım. 1000 abone yapmam lazım. İzlenmelerimizi de şey yapmamız lazım.
Çoğaltmamız, beğenmemizi falan ki 1000 aboneyi dolduralım. Bu şekilde daha güzel ilerleriz. Güler Gül bacıma hepinize gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Bir de bana yorumlar yazdığınızda ben kırılmıyorum. Yani kırılmam. Ne yazarsanız yazın. Çünkü bana hiç kötü bir şey yazmıyorsunuz. Olur bir yanlışım olur, bir şeyim olur. Ben asla kızmam. Yazabilirsiniz de veya hiç dediğiniz hiçbir kelimeyi ben şey yapmam yani. Değil mi Ufuk? Bir yanlışım olur, bir bilmediğim bir şey olur. Çünkü ben YouTube'dan çok da anlamıyorum. Bu şekilde öyle söyleyeyim yani. Hiç kırılmam. Ne şey yaparsanız yapın yani. Bir şey demiyorsunuz. Hani dediler veya dediniz diye demiyorum. Yani biz böyle bir aileyiz. Güzel aile olduğumuzu düşünüyoruz. Değil mi Ufuk? Çocuklarımızla falan. Vallahi bunun dışında bir şey değiliz. Daha da aslında görseniz, dedim ya bizi çeken olsa şey olsa daha da bayılırsınız. Gerçekten daha da beğenirsiniz. Herhalde o zaman tıklanma rekoru kırmam lazım ama bizim ailede he?
Siz bu kamera arkası.
Sizin Evet, kamera arkamızı.
Kamera arkası.
Bizim ailede gerçekten belki olay yok, belki entrika yok diye belki biz <laughs> çok şeyler alamıyoruz belki. Çok olaylı şeyli kanallar belki daha çok şey olabilir ama biz bu şekilde mutluyuz. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Bakın balığımız böyle içerisinde nane de vardı. Kendi bahçemin maydanoz ve nanesinden kattım geliyorum. Şimdi ben o arada şimdi yaparken Ufuk'un Enes'i banyo ettiriyordu. Biraz güreştiler, boğuştular. Terliydi Enes, onu falan banyo ettiriyordu. Ben de orada dedim bir de çorba koyayım. Arpa şehriyesi yaptım. Benim bu çorbam gerçekten çok güzel oluyor. El blenderından geçirdim ben. Bir tane soğan, maydanoz, nane, kalan maydanozum nanem var diye onu faydalandırdım. 2 diş de sarımsak iyice geçiriyorum el blenderında. Çok ezilmiş bir şekilde oluyor soğanım. Ondan sonra yağ, soğan hepsini kavurdum. Maydanoz, soğan hepsini birazcık kavurdum. Kavurduktan sonra yarım et suyu, 1 yemek kaşığı salça. İyice biraz daha yaptıktan sonra az bir şey su döktüm. Biraz pişti o 2-3 dakika. Ondan sonra üzerine arpa şehriyesini de koy, kavur. Ondan sonra bir de suyunu koyduğunuzda bu şekilde oluyor. Evet, nane, karabiber, kırmızı pul biber. Bakın çok güzel oldu. Güzel oldu. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Harika bir çorba oluyor. Balığın önünden içerler.
Aslında çok yazın çorba içilmiyor da. Ufuk bunu şimdi şey yap. Ben şimdi balık çıkacak benim. Çıktıktan sonra kapanışımı yaparım. Konuşmamı yaparım. Ondan sonra dediğim gibi cumartesi pazarına gideceğim. Orayı da çekmeye çalışacağım. Çekmemi gerçekten istiyorlar. Ben kaç defa çektim koydum herhalde. Böyle ondan sonra bizim haftaya mı bayram bu şey mi?
Haftaya olması lazım.
Haftaya daha mı yoğun olurum ben pazar?
Evet.
Herhalde öyle olabilir. Bu şekilde şimdi bu kaynadımı götürüp anneme vereceğim. Annem baksın, çocuklar bakamaz.
O zaman haftaya cumartesi bayram.
O zaman öyle mi?
Evet.
O zaman şimdi daha mı yoğun olur?
Olabilir.
Evet.
Bugünkü duruma göre ben okula gideyim.
Nasıl yani, anlamadım.
Bakayım yoğunsa.
Tamam. Ufuk okula gitmek zorundasın. Sen niye bu kadar taktın bunu kafaya?
Sevmiyorum.
Hayır öyle olmaz. Bu senin, bu herkesin bir bölümü var. Ben sana dedim ki git sor hafta içi ise.
Aşkım. Zaten bir bölüm aşkım bayrama kadar var. Bayramdan sonra kurs var. Şey var, sınav var.
Tamam o zaman gideceksin. Saat 7'ye kadar gelirsin Ufuk. Acelen mi var? Ama niye okula gitmiyor bu? Ben öldürürsen yemin ederim boğacağım seni ha.
Ben kaç sene Ben okudum.
Hiç yaxşı adam olmursan bak indi. Sen nece okudun, üniversite bitirdin, şey oldun.
O zaman gençtim.
Özlem o da tasarım şeyi olur.
Yok.
Ne olur? Bitiremiyor.
İnşallah o,
Atası anası almıyor buna kitap. Ona deyip ki şöyle söyleyeyim, bekleyin geliyorum. Geliyoruz anne. Ya şöyle söyleyeyim, nasıl söyleyeyim size. Ufuk'u sakıncası yok. Bunu bilenler çoğu biliyor. Benim eşimi annesi babası küçükken bırakmış. Ondan sonra ikisi de farklı hayatlara gitmişler. O nasıl ev sürünürler?
Ne hayat ama.
Nereden nereye o nasıl ev sürünürler? <laughs> Dermişim. Evet, bir evlat bırakılmaz. Kedi bile gerçekten bırakmır. Ağzında götürdüğü kadar götürür. Öyle değil mi Ufuk? Ama neyse. Ondan sonra Ufuk da babaannesi büyüdür. Allah rahmet etsin babaannesine.
Mekanlar cennet olsun.
O bakır, mekanı cennet olsun. Ufuk şu anda mesela bu bayramda bile gitme istiyor yani mezarlığına. Karabüklüydü benim eşim bu arada söyleyeyim. Ondan sonra o büyüdür. Büyüdükten sonra okuyur edir. Tam üniversite kaça Ufuk gitti? 2'ye kadar mı?
Hı.
Neyse işte gelipti. Gitmiş. Ondan sonra kitap lazım olmuş. 20 TL'ymiş mi ne kadar? O zaman şu zamanın 200 veya 2 milyarı olabilir yani neyse artık.
Doğru, o zaman.
Üniversite kitapları pahalı. Anasını arıyor, anası değil, atanı ara, atası değil, anandan iste. <laughs> Ana değil, atadan iste, ata değil, anadan iste. Bu da tabii ki o arada Ufuk okulu bırakıyor. Çünkü masraflı olacağını düşünüyor. Ama öğretmenler Ufuk'a yalvarıyor. Yapma etme, biz okutalım seni falan. Ufuk üniversite 2'yi mi ne terk ediyor. Moda tasarım öğretmeni. Değil mi Ufuk?
Olacakmış şeylerden. <laughs> Anladınız ben moda tasarımına hiç öyle adam gibi adam. <laughs> Ya olanları da var da böyle genelde ayol falan olur. Şimdi bu şey düşünemiyorum. <laughs> Küpe şu. Ne alaka şurada küpe? Bir de ben ya sen ben olmaz ki o zaman ya. Benim tipim değil. <laughs> Nereden nereye geldik?
Demek ki okumamak da bir yerlere.
Ve moda tasarımla hiç alakası yok. Modadan ben anlıyorum. Yani onu söyleyeyim. Ufuk tabii makine dikiş falan 7 yıl staj görüyor. Neyse hayat işte öyle işte. Ondan sonra bu sefer ne yapıyor? Hem okuyor hem inşaatlara gidiyor. Şu anda Ufuk usta inşaatlarda okumuş. Okumuş ama okumuş adam olmamış derler ama insan olmuş. <laughs> Hani bazen derler ya okudun ama her okuyan da okumak değil. Ezan okuyor değil mi?
Bizde de başka söylerler.
He?
Bizde de başka söylerler.
Yok. Şimdi okur ama eğer insan olmadığın sürece o kadar oku ki. Ama Ufuk insan olmuş. Bak. Onda eminim size söyleyeyim. 13 yıldır, 14 yıldır tanıyorum. Vallahi iyi. Yani şimdi bir şeyini görmedik. Bilemiyorum. Herkes de biliyor. Tanıyorlar. Bizi çok iyi tanıyorlar. <laughs> Biz gerçekten herkes çok iyi tanıyor. Bu şekilde söyleyeyim.
Oku oku adam ol. Baban gibi olma demiştim.
Evet. <laughs> Öyle işte.
<laughs>
Ezan okunur. Saat kaç oldu?
Bir.
Bir oldu. Ha, şimdi bu kaynası, kaynayan da bunu ben götürüp anneme veririm. Gerçi Aslı da kapatar da annem gibi olsun orada yiyip içsinler çocuklar. İşte böyle. Ne diyordum Ufuk ben? Sana bizle. Ha şimdi de ehliyete yazdırdım. Biz K belgemizi falan aldık. Ben bu işi yaptığım için. Karton plastik işini.
Sen ne gibi?
SRC'yi Ufuk daha çok işe gidip geldiği ettiği için bana sen mi dediler, o mu dediler. Benim de ehliyetim var. Ama 20 yıl oldu mu benim de? 20 mi 22 mi? Neyse işte olmuş işte. Ondan sonra Ufuk, ben de dedim ki eşim hani benim araba. O araba benim yani. K belgesini ben aldım. SRC'yi Ufuk alacak. Ben salak mıyım bir daha ehliyete girecek kadar. Ondan sonra gitsin yorsun kafasını bana ne? İkinci yükseltiyor ehliyetini. Yani kamyonet pick-up şey alıyor. Öyle işte SRC alacak. Bir hafta derse gidecek. Bir hafta sonra sınav. Hele bir o sınav sonucu düzgün gelmesin. Ufuk o kadar para yatırdım Ufuk. Ondan sonra git kendi bir yerden batıyor. Bir yerlere mi gidiyor? <laughs> Ben bilemem artık, kayboluyor. Oku oğlum oku.
Kim kocasına ehliyet almış? Bak ikinciyi alıyorum ben sana.
Evet.
Ha?
Aferin sana.
Aferin sana. Çünkü gündür kafasına takıyor. Çocuklara diyor, çocuklar ben okula gidiyorum. Kalemini kitabını unutma defterini.
Aha.
Bak ben sana söyleyeyim. Ey öğretmen ne diyor soruya not al.
Ha. Ses kaydedici telefon getireyim mi?
Ben öğretmene dedim. Çok da iyi bir öğretmen. Ehliyet kursu sahibi. Bir tane var Ereğli'de, başka yok. 2 ayda bir yapıyorlar. Sıra sıra. Bize şimdi geldi. Dedim ki etisi kemiği bizim. Gerçi ikisini de verdim. Yeter ki kazansın. Kazanmazsa eve gelmesin. <laughs> Biliyorlar ki.
Sallasam tuttururum biliyorsun yani.
Şaka maka Allah'ım gerçekten ezan dokunuyor. Bütün sınava giren gençlerimize, ileride gireceklere de, okuyanlara, ben kendim okumadığım için herkese <laughs> diyor ki <laughs> bir dakika Allah'ım yardım etsin diyor. Bu beni çok güldürüyor. Kolum ağrıdı diyor. Olabilir. Sen benim tripodumsun. Aşağı yukarı sağ sol. Ama ben niye tripoda 400-500 lira veriyorum?
Ha,
Sağ veren günde 1 TL.
Bir TL.
<laughs> Ayda 300 lira yaparım.
<clears throat>
Ha? İyi para. Getiriyoruz anne. Annem de oradan çorbayı niye getirmiyorsunuz? <laughs> Annem öyle demiyor. Niye getirmişsiniz diyor. Getir ya anne. Gelir. Tamam neyse. En son kapanışta görüşürüz.
Geliyorum anne.
Anne bir saniye. Evet. Balığımız böyle oldu. Ama gerçekten de çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel. Ben tadına bakayım hele bir tane. Gerçekten çok güzel. Balık neyle yenir?
Et, balık, kelle.
Böyle yapın gerçekten. Ne yaptık? Balığın içerisine biraz karabiber, biraz kırmızı pul biber, limon suyu, tuz, sarımsak hepsini özleştirdik. Sonra soğanları doğradık. Tabii balığı aldıktan sonra marketten buzlu da olsa hafif bir süzgeçten böyle suda geçirin. O hemen buzu açılıyor. İyice süzüldükten sonra bu şekilde yapın. Ne yaptık? Ben biraz sıvı yağ katmıştım. Ondan sonra üzerlerine soğan yaptıktan sonra da yağ koydum.
Katı yağ yani. Ne oluyor sizde?
Sana yağ.
Sana yağ koydum. Az az böyle üzerleri küçük küçük. Haticeciğim yapıyorsun ya <laughs> yaparken. Hani onun için söylüyorum sana canım benim. Buradan selam olsun eşine, sana. Çok güzel ailesiniz. Yelda'nın da yanaklarından öpüyorum. Çok tatlı kız var değil mi Ufuk? Üzerine de maydanoz ve nane ile süsledik ve fırın attık. Ah, bu da bir yemek oluverdi işte. Burada da çorbamız hazır. Anneme doğru yukarı yola gidiyor, yolculuğa. Ben nereye gidiyorum? Pazarıma gidiyorum. <sighs> Hepiniz çok iç çektim böyle işte. Ufuk benim derdime şey yaptı yani, dert ettim bana kazanır mısın kazanmaz mısın diye. İnşallah kazanırsın Ufuk.
İnşallah.
Öyle <laughs> İnşallah canım benim. Ne diyoruz? Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Abone olursanız sevinirim. Bir de şu beğenmeleri şey yapın. İzleyin. Sonuna kadar izleyin bence yani. Böyle ara ara şey yapabilirsiniz eğer işiniz varsa. Bu şekilde buradan herkese, gurbettekilere, Türkiye'deki herkese selam olsun. Bu arada beni Azerbaycan izliyor. Bu arada beni Fransa izliyor. Almanya izliyor. Benim YouTube stüdyom olduğu için orada kimler izliyor falan, hangi ülkeler ben görüyorum. Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Kendinize iyi bakın.